Şu Hugola'nın videosunu merak ettim. Aa, en sevdiğim şeyler. TikTok mu yine? Adı abi.
Bu yayını niye üç bin beş yüz kişi izliyor lan?
Hoş geldin ya.
Abi bir düşünsene, adamın hayatında yaptığı bütün seçimler, aldığı bütün kararlar onu tam bu ana getirdi. Şuna bak, adam Memati'yi oynamıyor, Memati oldu. Ve tek sorun ne biliyor musun? Bu video tam yirmi altı dakika boyunca böyle devam ediyor abi.
Ama affedersiniz. Sokakta selam bile verilmeyecek bir insanı burada baş tacı yaparsanız olmaz. Öyle insanları ciddiye alırsanız,
Peki sen bu konuşmayı yaparken kafanda poşet olduğunu görmezden mi gelmeliyiz?
Tam onu düşünüyorum.
ha değerli insanların her zaman kıymetini bilin. O ayrı bir şey.
Abi hiçbir poşetten hayat dersi öğreneceğim aklıma gelmezdi biliyor musun?
Ha, kendinizi kasarsanız, hareket ederseniz birilerinin kölesi olursunuz.
Kaç kişi izliyor bu yayın harbiden? Dur bakayım. Nerede yazıyor? Beğeni lan bu. doksan dört kişi izliyor.
Kölesi olursunuz.
İki yayın sonra. Bu numara da eski de artık be. Doktor, halüsinasyonlarım çok fazla artmaya başladı. Snoop Dogg ve Buz Devri birdeki bebeğin babası karışımı bir adam sürekli beni izliyor. Her yerde ama sessizce. Sürekli beni izliyor. Ha? Dur yavaşla. Dur, çok hızlı. Hayır. Biri şu adama ayıcık atsın ne olur. Sövsem günaha giriyorum, sussam gönül razı değil. <laughs> Yemin ederim onu kanal açıklamam yapacağım ya.
Allahu Ekber Allah.
Burada ise sabah makamından bir ezan dinletisiyle karşınızdayız. Tek sorun bu kiremitler ne alaka? Öncelikle söyleyeyim, TikTok'ta bir kiremit görüyorsan canlı yayında o asla kırılmaz. Bu tamamen seni yayında beş saniye daha fazla tutabilmek için yapılan ekstra bir çaba sadece.
Sanki sen de bana aşıksın, belli ediyorsun bebeğim. Bunlar benim istemediğim.
Oo. Oo, buna bak bakmasam daha iyi olacak. Bir saniye dur. Oo! Bir dakika oğlum, bilerek yapıyor lan. <laughs> Oo!
Hugola bence gayet <laughs> gayet izlemiş yani. Oğlum nereye gidiyoruz? Ne oluyoruz? Neler oluyor ya?
Şimdi ise seninle birlikte belgeselcilik tarihinde eşi benzeri olmayan bir olaya tanıklık edeceğiz. Bir TikTokçunun doğuşu.
Eğer kendini bu acımasız ritüelden kurtarabilirse, ayini başarılı bir şekilde tamamlarsa, geçirdiği bu evrim süreci ona ya milyonlarca izlenme getirecek ya da mental sağlığının sonu olacak. İşte doğada böyle hayatta kalınır.
Üç, iki, bir, hadi sıfır Ahmet abi.
Geri sayımdan sonra hediye gelmesinden nefret ediyorum. Peki bu hediyeyi hak edecek nasıl bir reaksiyon vereceksin bakalım.
Seni de boşayacağım Ahmet abi, merak etme. Ahmet abiden bir tane balık, evet. Akşam abi, Ahmet abi seni boşadım.
Hiç şaşırmadım. <laughs>
Rakı balık var Ahmet abiyle. Ahmet abi seni de boşadım. Abi boşanmak isteyenler önce bir kapora. Boşanmak istiyorsan önce kapora yatın abi.
Ya...
Allah, Battal Gazi geldi.
Battal Gazi?
Battal Gazi geldi.
Battal Gazi ne yaptırıyor?
Battal Gazi de boşanmak istiyor. on, dokuz, yedi, altı,
Beyefendi o arada bir yerde sekiz olması lazım.
beş, dört, üç, iki, bir, hadi sıfır Battal Gazi. Seni dul bırakacağım ve sana bir tane bulacağım. Seni tekrar evlendireceğim. <laughs> TikTok'ta ne kadar dul karı varsa sana getireceğim Ahmet abi.
Bir dakika, hani boşuyorduk ya?
Hem boşayacağım hem evlendireceğim.
Atılan bütün hediyelere göre bütün yasal işlemleri evraksız bir şekilde hemen düzeltebilirsiniz burada.
Hadi abi, boşanmak isteyenler vekaletini yollasın. Allah, Battal Gazi say dedi.
Oyo bir daha mı?
on, dokuz, yedi,
Ya abi bu bilerek yapıyor ya.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, hadi sıfır Battal Gazi abi. Sana Jennifer Lopez'i getireceğim.
Bu adamın profesyonel kariyeri başımızı belaya sokacak, o yüzden devam edelim.
Burç.
Hayır, kır, kırmayacaksın işte. Niye kandırıyorsun bizi şu an? Bak. O, o. Geliyor mu? Geldi mi? Geliyor mu? Olacak lan şimdi. Söylemiştim işte bak.
Abi nasılsın? İyiyim kardeşim.
<laughs> Aynı kişi lan bu.
O da sana bakar aynı şekilde.
Aynı kişi lan bu. Ya burada da mı bro? Burada da mı? Neyse ki Mahmut otuz bir kırk dokuzun bu duruma çok iyi bir yorumu var. Oo. <laughs> Dans. Ha, dans. Dans. Dans ama bir tık tatsız bu. Dans. Oha lan bu havalı gerçekten. Hadi beni bir şaşırt be. Hadi lan. Ne geliyor? Allah Allah!
Ayıcığı atan yumurtayı kafada kırdırır. Yumurtanın kabuğunu yedir. Sirke içir, zeytinyağı içir. Ketçabı kafaya döktür, mayonezi kafaya döktür. Acı biber yedir. Çay yedir. İstiyorsan yumurtanın kabuğunu yedir. Parayı Murat ağda yaptır. Ruj sürdür. Var mı ceza verecek?
Ben seni yapmak istediğin içeriği anladım da senin platformun burası değil moruk.
La, ah, heh. Geliyor mu? Geliyor mu? Heh, lan.
Bu arada adam bütün bizim cezaları saydı, fark ettiniz mi? <laughs> Hepsini yaptı lan, biz onları karıştırıp içiyoruz işte. Selamlar abi, üç gün sonra askere gidiyorum. Ben gidince abonelik yenileme işi kardeşime düştü. Gelince tekrar görüşmek üzere. Kardeşim hayırlı tezkereler. Düşünme aboneliği oğlum.
Bakayım yapıyor mu?
Yakında kola şuşasını da su doldurup ağzını kapatıp da
Ne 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 ne? Ne? İnternet gitti, bir dakika.
Bir kral abimiz. Bir güneş gözlüğü gelir mi be? Bir güneş gözlüğü gelir mi?
Bu stereotip sana tanıdık gelmeye başladı değil mi?
Yeni gelen
Gol mü oldu? bir sıfır. Tamam daha var. Daha beş golümüz var. Kaldı dört.
hoş geldiniz. bin altı yüz kişiyiz, krallar hoş geldiniz. Krallar hoş geldiniz. Bir güneş gözlüğü gelir mi? Bir güneş gözlüğü gelir mi? Bir güneş gözlüğü gelir mi?
Herkes yolunu buluyor böyle. Hatta daha önceki videolarda uyarmıştım bu artacak diye. Hani bunun genel teması yok mu şöyle bir ayıcık yollayacak baba yiğit tarzı gazlamalarla yapılan yayınlar daha çok para getiriyor.
Bu ekrana bir tane güneş gözlüğü gelir mi?
Bunlara para yollayanlar da günlük hayatlarında ihtiyaçları olan saygınlığı insanlardan göremedikleri için ulan o baba yiğit benim lan deyip bütün parasını basıyorlar oraya. Ama açıkçası benim bugün eleştireceğim konu bununla alakasız. Ya bana ne, isteyen istediğini yapsın.
Abi videonun sonu çok güzel.
Ama artık çok fazla aile faktörü işin içine girmeye başladı.
Bekliyorum valla.
Ne demek istediğimi anlayacaksın birazdan. Diyelim ki dört yaşında bir çocuksun. Kendi varlığını bile yeni yeni fark etmeye başlamış ve hayatını sadece etrafında gözlemleyebildiğin kadar biliyorsun. Yani ailenden. Ve babam bir gün gelip evin yüksek bir yerine telefonu koyuyor. Oraya konuşmaya başlıyor. Oraya dua ediyor. Ve senin tam olarak algılayamadığın bu dikdörtgen metal parçası senin için artık bir araç değil, ilahi bir amaca dönüşüyor. Ve şey diye büyüyorsun. İsteklerimi karşılamak için çok kolay bir yol var. Buraya yalvarmalıyım. Bu mentalitede bir çocuğun senelerce yetiştirildiğini düşünün. Hayatta bir şeyler elde etmek için çalışmanın değil, başkasından istemenin önemli olduğunu zannederek büyüyorsun. Bunun çocukların kendi potansiyellerini keşfetmesinde nasıl bir büyük engel oluşturduğunu bir düşünün. Bu video için araştırma yaparken bunlara o kadar çok denk geldim ki anlatmazsam rahat uyuyamazdım. Çocukları sokakta dilendirmek yasa dışı bir şeyse bu nasıl normal olabilir?
Hepsi gelecek buraya. Huzur da gelecek. Hepsi gelecek buraya. Geldiler. Geldiler. He, oradalar. Onur oradalar. Onur görüyorum. Oradalar. Geldiler. Zeynep de gelecek. Gelecekler. Geldiler. Buradalar. Görüyorum. Görüyorum onları ben. Hepsi gelecek.
Kim geliyor oğlum?
Haziruk kaptan sizi duyamay.
Abi ne diyeyim artık, sıkıldım aynı şeyleri söylemekten de. Harbi herkes çocuk yapmamalı ya.